Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer, sizlerle birlikte A yüz bir sekiz Ekim kataloğunda yer alan gıda ve temizlik ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Lipton'dan Jumbo Rize Poşet Demlik Çay var. otuzlu paket on bir doksan beş. Superfresh'ten dondurulmuş kıymalı tava böreği var. üç yüz altmış gramlık paket on doksan. Torku'dan da dondurulmuş dana hamburger köftesi olacak üç yüz altmış gramlık on yedi doksan beş. Rella dondurulmuş havuçlu cevizli kek var. altı yüz gramlık kutusunda on beş doksan beş. Duru'dan saç kremi olacak altı yüz mililitrelik dokuz doksan beş. üç yüz elli gramlık cam kavanozda Nut Master fıstık ezmesi var on iki doksan beş. Vione'den antibakteriyel köpük sabun var beş yüz mililitrelik dokuz doksan beş. Signal White Now Glossy Shine diş macunu yetmiş beş mililitrelik on dört doksan. Bompi çay keyfi kurabiye çeşitleri var. üç yüz gramlık kutular beş yirmi beş. Çerezya'dan da susamlı fındık iki yüz elli gramlık paket on üç doksan beş. yüz gramlık Namet dana füme kavurma dokuz doksan beş. Lavaş kiri çeddarlı yarım yağlı üçgen peynir yüz sekiz gramlık paket beş kırk beş. Activia probiyotik yoğurt çeşitleri var sekiz çarpı yüz gramlık paketler on iki doksan beş. Uno'dan limonlu mini kek iki yüz gramlık altı yirmi beş. Burcu'dan sos çeşitleri olacak arkadaşlar. üç yüz otuz gramlık mayonezler, ranch soslar, barbekü soslar dört doksan beş. Nuh'un Ankara makarnası, sebzeli burgu makarna üç yüz elli gramlık iki doksan. İçim çikolatalı pastörize süt var bir litrelik altı elli. yüz seksen mililitrelik clear şampuan artı Axe deodoran var yüz elli mililitrelik avantaj paketi yirmi bir doksan. Greenworld'den el cilt dezenfektanı olacak beş yüz mililitrelik dokuz doksan beş. Juice'tan meyveli içecek çeşitleri var bir litrelik üç elli. Cipso Atom acı ve yoğurt aromalı cips seksen beş gram üç yirmi beş. Ülker Crispy tırtıklı kraker çeşitleri iki yirmi beş. Ülker'den beşli paketlerde çikolata çeşitleri var. Çokonat ve Albeni beşli paketler dört doksan beş. Clasigo dondurulmuş sütlü çikolata kaplı bar altmış gram üç yirmi beş. Ülker Coco Star Hindistan cevizli bar çikolata beş çarpı yirmi beş gramlık üç doksan beş. sekiz Ekim A yüz bir kataloğunda yer alan gıda ve temizlik ürünlerini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.